Maçın yıldızı Sergen Yalçın. Net. Net.
15 yıl önceki maçın yıldızı mı?
Elindeki kadroyu o kadar iyi biliyor ki.
O zaman kaptandı.
Bak, en son Gaziantep deplasmanında kötü oyun, kötü skor. Ondan sonra Başakşehir maçı. Değil mi? Bir 45 dakika izledik. Bugün o 45 dakikadaki futbolu 90 dakika Fenerbahçe'ye karşı gördük. Bu istikrarı yakaladı Sergen Hoca. Ve Sergen Hoca resmen bu maç öncesi hak eden oynarı tekrardan gösterdi. O kadroyu bozmadı. Mecburiyet dışında Dorukhan kırmızı kart cezalısı olduğu için. Siz dedi çok iyi oynadınız. Çıkın bu maçı da siz alın dedi. Bir teknik direktör Sergen Yalçın teknik taktik sahanın içinde gerekenleri yaptı. Bak, elindeki kadro Başakşehir kadrosundan iyi değil. Galatasaray kadrosundan iyi değil. Fenerbahçe'nin kadrosundan hiç iyi değil. Ne yapması gerekiyordu Sergen Hoca'nın? Bu kadroya özgüven aşılayıp motive etmesi gerekiyordu. Ya bir de bu derbileri oynamış. Sergen Hoca'dan daha iyi bu derbinin anlamını, önlemini anlatabilecek teknik direktör sayısı da azdır yani. Böyle parmakla sayarız. Sergen Hoca maçtan önce maçı kazandı. Çünkü istediği ve karakterini oyuncular sahada bugün yansıttı. Ama ben de şunu diyorum. Ya Başakşehir'e karşı yansıtıyorsun, Trabzon'a karşı yansıtıyorsun, Fenerbahçe'ye karşı yansıtıyorsun. Ama bir Konya deplasmanına gidiyorsun, bambaşka bir şey görüyoruz. Bir Antep'e gidiyorsun, bambaşka bir şey görüyoruz. Bu istikrarı iki maçtır yakaladı. Belki bu sezon ilk defa yani. Baktığımızda böyle maçı hani dörde bölsek, her maç bir maçı ikiye, son iki maçı da dörde bölsek, üç bölümde muhteşem oynayan Beşiktaş vardı. Bugün maçın tamamında muhteşem oynadı son dakikaya kadar. Bunu devam ettirirse şampiyonluk yarışının içinde olacak ve diğerlerine karşı kötü kadrosuna olmasına rağmen. Buradaki başarı kime yazar o zaman? Bugünkü galibiyet kime yazar? Net Sergen Hoca'ya yazar.